Merhaba, sizi Mutlu ailesiyle tanıştıralım. Sevim ve Metin Mutlu, oğulları Berk ve kızları Berna çok heyecanlılar. Berna yeni okuluna kayıt oluyor. Aynı zamanda Türkçe dersine de kayıt olacak. Berna çok şanslı. Yeni okulunda Türkçe dersine kayıt yaptıracak en az on beş öğrenci var. Eyalet Eğitim Bakanlığı yönetmeliğine göre ilkokullarda en az on beş, ortaokullarda en az on sekiz öğrenci Türkçe derslerine kayıt yaptırdığında Türkçe anadil dersleri verilebiliyor. Öğrenciler farklı sınıflardan ve okullardan Türkçe anadil derslerine katılabilirler. Berna'nın okulunda Türkçe dersleri olacak. Okul müdüresi Frau Müller, Berna'yı ve ailesini karşılıyor. Frau Müller, okullarında Türkçe dersleri olduğunu hatırlatarak Türkçe dersi kayıt formunu Sevim ve Metin Mutlu'ya veriyor. Sevim ve Metin Mutlu kayıt formunu doldurduktan sonra Frau Müller'e teslim ediyorlar. Böylelikle Berna'nın Türkçe dersine kayıt işlemi tamamlanıyor. Okul müdürü Türkçe dersini hatırlatmayı ve Türkçe dersine kayıt formunu vermeyi unutsa da hiç sorun değil. Veliler Türkçe anadil derslerine kayıt formunu w w w nokta anadilim nokta d e sayfasında online doldurup imzaladıktan sonra okul müdürlüğüne teslim edebilirler. Kayıt işleminde herhangi bir problem olursa anadilim nokta d e profesyonel ekibiyle öğrenci ve velilere gerekli bilgileri verip kayıt aşaması ve dersin okul programına alınmasında yardımcı oluyor. Elbette size de yardımcı olacaktır. Sonunda okulda Türkçe dersleri başlıyor. Berna Türkçe dersine kayıt yaptırdığı için çok mutlu. Sınıfta öğretmeni Aslı Yılmaz ile tanışıyor. Berna bundan sonra Türkçe derslerine devamlı katılacak, Türkçesi ve Almancası çok iyi seviyeye gelecek ve okulunda çok başarılı bir öğrenci olacak. Çocuklarımızı Türkçe anadil derslerine kayıt ettirelim. Anadilim nokta d e sizin yanınızda, size yardımcı olacak. Ana dil derslerine kayıt olalım, Türkçemize sahip çıkalım.